Tut bakayım.
Adamlar nereden öğrenmiş site bombasını?
Adamlar da armut toplamıyor Muslera.
Ben bu ranklardayken bunu
Aslan aslan. Kaplandan ha adam.
Ne yapıyorsun Berke?
işte ya
Cabbar sinirlendi.
dediğim oldu. Troll zamanı.
Nereye gidiyor be?
Yok gitmiyor.
Yok kapı çıktı. Tek veriyor bir de.
<laughs>
Bakma.
Allah nerede bu?
Bravo. Dıl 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 dıl. Direkt çözdüm.
Bomba kuruldu.
<laughs> Dur.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Abi yok ya. Pro Cabbar ya. Karnından alırız ya.
E tamam, kalitesiz olmuyor mu?
Olsun ya. Bu her türlü kaliteli bence.
Bence de. Yani zaten oynayış değil, vuruş değil. Komiklik önemli.
Ha önünde lan önünde.
Bana ne?
Saldım sana. Aa.
<laughs>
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 Bakma bana, tamam mı? Bakma lan. Dur. Şuraya geçelim.
A M R atla tamam mı? Onu da vur, A M R atla kurunca.
Kardeşim bir bakma. Kardeşim.
Neyse.
Bu nerede? Buna troll.
Bu beni vurdu ya, kaplandaydı.
Burada hiçbir şey yok.
on saniyesi var, neyi bekliyor acaba?
Bilmiyorum.
Dönüyor, bombayı bırakıyor, bir de vur vurmaya çalışıyor bir de.
Bu da cabbar çıktı.
<laughs> Kardeşim biraz geç oldu ama.
Zula kazandı.
Ah be Ayşe ya, tam komedi ya. İsimlere bak. Fuat, Cabbar Babo, Es Rambo,
Bombayı kur ve patlat.
Cabbar Day. Cabbar Dayı'yı sıfır bir ile koymuş.
Bak şimdi bak.
İçeride içeride. Çözme çözme. Yapma yapma, arkasından gider.
<laughs> Geliyor. Vallahi geliyor. <laughs> Kaç.
Geldi, sola geldi.
Zula kazandı.
Arkadaşı arkalıyordu beni.
B gidiyor, B koş. <laughs> Yavaş lan, at gibi koşuyorsun ha.
Duymuyorlar. Ses kasmıyorlar.
Kastı bence, bıraktı bak.
C T L yapın kaçın bence.
<laughs>
<laughs> Sırayla önce ben. Çözüm kurmuyor kurmuyor.
<laughs>
Bro.
Sol vur kaç. <laughs>
Murat abi.
Solda direkt solda.
Bro. Çözüyor mu?
Bomba kuruldu.
Aa şurada.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Çok iyi.
Uy.
Beni izliyor olman lazım. Adamı buraya kurmuş. Yanına gittim. Adam
Bırakmadı lan adam, bırakmadı ya.
Bomba imha edildi.
ondan öncekinde bıraktı.
Zula kazandı.
<laughs> Onu değil. Yanına gittim. Döndü bak.
Bomba bölgelerini
Musti.
Allah Allah, Ahmet İngilizce biliyor.
Abi. Kardeşim Instagram'da takılıyoruz ya. Follow me falan.
Bizim adamı trolleyeceğim ben.
<laughs> Aa bu diğer tarafta bloklayalım. <laughs>
<laughs> Hangisi? <laughs> Buraya tutulmuş. Diğer adam nerede?
Aa pusuyor evde.
Nerede? Görür mü beni?
Güzel şimdi.
<laughs>
Ahmet.
Bir şeyler diyor. <laughs> Kons diyor.
Sizin oraya geliyor adam.
<laughs> Bu çedi.
Zula kazandı.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Ay ya. Adam sövmüyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Sonra şey yaparsam salacağım.
Aynen aynen aynen. Ahmet en öndeyiz.
Aa geç. <laughs>
<laughs> Burada kim bu?
Aa nasıl geç? <laughs>
Yedi bombayı gelecek.
Tam geldi.
Murat abi geçsin dur.
Konuşmaz oldular. Konuşmuyorlar lan artık.
Konuşuyorlar konuşuyorlar.
Ha, şimdi konuştu.
<laughs> Adam delirdi. <laughs> Geçti.
Adam uçurdu.
Delirdi adam.
Oha! Döndü yalana bak. Gördün mü Ahmet?
Nerede adam?
Uy.
Zula kazandı.
Tamam, sinirliyim.
A'ya alalım o zaman. A'dan düşmüş.
Aa bir tane.
Burada ya, kırmızı evde adam.
Evet evet dur. Arkalıyorum arkalıyorum. Dıl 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 dıl.
Ben de vurmadım. <laughs> Dur şuraya pusacağım.
Bro. Bro. Tamam bro. Bro'nun arkasındayım Ahmet. Bir saattir dolaşıyoruz. Geliyoruz, vurma. Vurma vurma, geliyoruz. Kaçtım kaçtım.
<laughs>